Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün amcama tekrardan el resmi çiziyoruz.
Yabancı çekincesi yok, şey yok. Kendine söylüyor.
Hemen listemizi alıyoruz arkadaşlar.
Hiç yabancı gözüyle bakmaz mı?
Son iki video çektikten sonra bugünlük görevim tamamlanıyor.
Maaşını ne alacağım abi?
Evet arkadaşlar, günlük
Niye alacağım bir şey?
Maaş alan da şey ilk ehliyet alan mesela.
listemizi aldık. Amcacım amcacım.
Ha, ehliyet alacak.
Ebuş alacağım. Ebuş beni koruyor.
Hadi.
Ne ehliyet alacağım?
Onu demiyorum.
Evet amcam.
Burada şeydir.
Hadi amcacım.
Ne ehliyet alacağım?
Hangisi daha mı?
Burada mesela ilk işe giriyor musun? İlk maaşını bir şey alırsın.
Evet arkadaşlar, amcam şu anda seçiyor değil mi amca?
Mesela bir ehliyet alırsın, hem çocuğun olur.
Bir dakika arkadaşlar, biz birazcık bekleyelim amcam.
He, o Ebuş alır. Yok, Ebuş beni koruyor.
Sen bana ver ben. <laughs>
Açsa seçtim mi değil mi?
Hayır, Ebuş beni herkesten koruyor.
Güzel olmuş. Bu ne? Denge miydi bu?
Galiba kestanenin her karıştırdıkça ikisini yetiyor, gidiyor.
İyiliğin içinde kötülük, kötülüğün içinde iyilik.
Her defasında ikisi gidiyor. Biri kalmayacak.
Hadi amcacığım hadi.
He?
Ne?
Hadi.
Bir de gizli gizli yiyor ha.
Seç bir tane, videodayız.
Bu ya şey diyor.
Ya başka bir şey çizsem olmuyor mu?
Tabii. <laughs>
Başka bir şey için sonra çekelim. Bunu beğenmedim. Kılıç yaptım. Kalp yaptım.
Da teşekkür ederim.
Başka bir şey yok.
Bu iyiyse ben yok ben
Ne yapmış abi?
Şu maskeli çizeyim mi?
yok sıcak bu.
Resim yapmış, onları gösteriyor.
O ıslak.
Sen mi yaptın?
Zaten ben çok yanıyorum.
Evet.
Halil mi yaptı?
Halil yapmış.
Her tarafım yandı şey.
Moske ne lan moske?
Ne?
He.
Maske o.
Yok burada yemek ben
Hangisi var?
Şu.
biber bak.
Moske ya.
Ben çok mu yapıyorum?
Ya dede orada yanlışlıkla yazıyor.
Annem biraz. Kendi eline mi yaptın onu?
Evet. Hadi amcacığım bir tane seç de eline geçirelim.
Ne zaman yaptın Ali?
Dün akşam. Amcacığım hadi seçecek misin?
Ben dedim ki şu için şu
Saçma ses kendisi okuyorlar.
El çok güzel olmuş.
daha uygun. Genelde bu halde.
Kendisine benziyor. Şey pişmiş mi?
Ama bazen şu yüzüdür.
Hı? Hı.
Amca hangisi hadi?
Güzel ama.
Hayır, ben de diyorum ki başka bir tane seçelim, yap onu çizelim.
Tamam, başka bir tanesi.
Hı.
Başka bunlardan başka resim yok mu?
Yok amca. Boylu dövme var.
Yeni soğuk algınlığı.
Kol boyunda dövme var. Amca yılan dövmesi var. Tamam. Bekle. Arkadaşlar amcam çok büyük bir tane hata yaptı. Yılan istedi.
Tamam hadi.
Arkadaşlar sizi beklettiğim için özür diliyorum. Amcam yılan istediği için. Ben bu yılan resmini bulayım, hemen gelirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yılan resmini buldum.
Amcamı açacağım. Şimdi o kılıç yapmıştık ya sabah arkadaşlar. İlk gönderdiğim videoda. Şimdi onu silmemiz gerekiyor. Amcam silmediği için. Pardon arkadaşlar, kanalıma girdim. Islak mendille sileceğiz arkadaşlar. Milan yapacağız. Ama kolunu, şu kol var ya, hepsini yapacağız arkadaşlar. Amcam için tırsıdı çık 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 çık. Biraz amcam korkacak.
O kestanenin iyisini bulmuş.
Geçen hafta da iyisini aldıydım canım.
Kuru da getirseydin ya.
Ha?
Kuru da getirseydin ya.
Ben görmedim.
Görmedin mi? İki gün üstüne kaptım yediniz ya lan.
Aha.
Görmedim deyince bir de.
Ben yedim de soğuğun, soğumuş.
Zor çıkıyor bu.
Gece 2'de uyandım ya soğuğun.
O ikinci günüydü. İlk günü çoğuldu zaten. O gün iki azaldı.
Arkadaşlar şu gördüğünüz boyuttakini amcamın koluna geçireceğim.
Hadi.
Ne mu yılan?
Hı? Kime?
Sana hadi.
Ceviz diyor. Babası.
Arkadaşlar babaannem de kestane yaptı.
Sen kestane yeme videosu çek.
Siz eşyayla birlikte
Yok. Onu illa yapacağım. Kestane şurada dursun, sonra yeriz arkadaşlar.
ne kadar
Amca okuldakilerin hepsi bana diyor ki dövmeci ol.
Buranın vatandaşı.
Ben de diyorum yok, ben özel hareket, polis özel harekat olacağım diyor. Ha ha ha. Arkadaşlar amcam sildi. Ben videoyu başlatacağım.
Kuru peçete olmaz.
Evet arkadaşlar amcam sildi.
Burası küçükken geç kız veriyorlar.
Şimdi yılanımızı çiziyoruz. Evet arkadaşlar ama nasıl olacak onu bilmiyorum. Şuraya koysam bence daha güzel olur. Bir dakika arkadaşlar, sandalyeye getireyim.
Sonra son halini
Arkadaşlar çizeyim ben ilk önce, sonra son halini göstereyim. Çünkü çok uzun sürdü. 5 dakika 26 saniyedir yani video çekiyorum. Birazcık. Bay bay. Evet arkadaşlar amcama yaptım.
Haftada sabahtan ben onu mu bekliyorum? Ben olsam beklemezdim valla.
Evet arkadaşlar.
YouTube kanalı için beni kullanıyor.
Öyle.
Şimdi deneme şeyi amca.
Evet arkadaşlar bay bay, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.